Fıstıklı helva yapacağım arkadaşlar. Bugün misafirim gelecek. Bu da şerbeti. Soğuttum. Dünden yaptım. Hazır. Bu geçen yıldan yazdan yapmıştım. 4 tanesini attım. Olmadı 1 kiloluklardan. Yeni bir sistemden yapmıştım. İnternetten gördüm. Ama bunu bir de bunu şey yaptım. 2 kaşık şeker, şeker diyorum. 2 kaşık tuz, iri turşu tuzu koydum. Üstüne de sıcak su kaynattım koydum arkadaşlar. Hiçbir şey olmamış. Dolaba da koymadım. Balkonda dolabımda durdu. Normal dolapta. Ve şimdi bunlar sağlıklı çıktı. Öbür kuru kuruya yaptıklarım sağlıklı çıkmadı arkadaşlar. Ufalandı. Onu ben kullanamadım. Attım. 4 şişeyi. Yani 4 kiloluk yaprak sarmasını. Bir de çok bereketli çıkıyor arkadaşlar. Kat kat katlıyoruz ya bu. O kadar çok çıkıyor ki içinden. Bu da şimdi benim yaptığım içim arkadaşlar bu. Kıymalı börek için bu. Hazırladım. Bunu yaptıracağım. Eşimle oğlum gidip bunu yaptırıp gelecekler. Misafirime ikram edeceğim bugün bunları. Helva, yaprak sarmam. Ondan sonra 1 kilo da lokma tatlısı getirecek dedesi. Benim oğluma, torunuma seviyor. O yüzden böyle işte salata yapacak gelinim. Yeter. Çok fazla karıştırmaya gerek yok. 2 tatlı, 2 de yemek. Bir yaprak sarması, bir kıymalı börek. Çok güzel oluyor arkadaşlar. İnce ince, uzun uzun o kadar güzel yapıyorlar ki. Burada bir yer keşfettik biz Antalya'da. Aynı Konyalılar gibi yapıyorlar. Çok hoşumuza gidiyor. Afiyet olsun yiyenlere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Helvam da bitince kısa bir görüntüyle yaparım arkadaşlar. Bunu da artık başka gün sararım inşallah. Bu da sağlam. Çünkü bu da bunun gibiydi. O da sağlam çıktı, güzel çıktı. Güzelce de sardım arkadaşlar bunu. Böyle. Çok güzel sardım. Tepside sardım. Güzel oldu. Yiyenlere afiyet olsun.